Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Beni ilk defa izleyenler için iki bin yirmi bir Y K S'de dilde ham puanla iki bin üç yüzüncü oldum ve Boğaziçi Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği okuyorum. Bu kanalda da üniversite sınavına girecek arkadaşlara yardımcı oluyorum. Aynı zamanda da öğrenci koçluğu yapıyorum. Bugün T Y T denemelerimi nasıl çözerdim bundan bahsedeceğim. T Y T denemesi çözmekten nefret ederdim. Çünkü çok uzun bir süre masada kalıp sorulara odaklanmam gerekirdi. Ve odaklanmak benim için her zaman çok büyük bir sorundu. Bir de deneme sonucu vardı. Daha denemeyi çözmeden gelecek olan sonuca gerilirdim. Her ne kadar sınav senesinde netlere takılmayıp ders çalışmaya devam etmem gerekse de netlere takılmamak benim için imkansızdı. Ama zamanla bunların hepsini hallettim ve şimdi sizlere de bunları nasıl hallettiğimden bahsetmek istiyorum. İlk sorunum odaktı. Deneme çözerken, ders çalışırken odağımı korumakta çok zorlanıyordum. Ve odağımı en çok dağıtan şey de cep telefonumdu. O yüzden ilk olarak cep telefonumu odamdan çıkarmakla başladım. Bu odağımı toplamama yardımcı oldu ama yetmedi. Sürekli gözüm bir şeye kayıyordu ve dersi yarım bırakıyordum. O yüzden kullanmadığım, ihtiyacım olmayan her şeyi çalışma masamdan kaldırdım. Buna kitaplar, kalemler, aynam, dekoratif objeler de dahil olmak üzere tabii ki. Ve bu benim odağımı toplamamda bayağı yardımcı oldu. Cumartesi günlerimi T Y T denemelerime ayırmıştım ve T Y T denemelerimi hep o gün yapardım. İlk zamanlar denemeyi yaptığım saate çok takılmazdım ama sabah saatleri benim için daha verimli olduğundan ve sınav hissini biraz daha yaşamak istediğimden bir süre sonra T Y T denemelerimi cumartesi günleri saat sabah on on beşte yapmaya başladım. Denemeye başlamadan yaklaşık yarım saat önce uyanırdım. Elimi yüzümü yıkardım, üstümü değiştirdim. Denemeye kesinlikle ama kesinlikle pijamalarımla oturmazdım. Çünkü çok rahat bir şekilde denemeyi çözmek benim odağımı çok dağıtıyordu. Yine aynı şekilde deneme esnasında da hiçbir şey yemezdim. Sabah uyandığımda odam biraz hava alsın diye pencereyi açardım. Su şişeme su doldururdum, kahvemi içerdim. En son odama gider masamı toplardım ve masamı güzelce bir silerdim. Masamda sadece T Y T denemem, silgim, kalemim ve su şişem olurdu. Tıpkı sınava gireceğimiz masa gibi. Önceden denemeye başlamadan bir iki dakika önce masaya oturur, hemen denemeyi çözmeye başlardım. Ama zamanla bunun beni ne kadar kötü hissettirdiğini fark ettim. Çok heyecanlanıyordum. Okuduğum soruları hiçbir şekilde anlamıyordum ve odağımı tamamen kaybetmiştim. O yüzden her şeyimi halledip masaya on on beş dakika önce oturmaya başladım. Bu süreçte kesinlikle başka bir şeylerle ilgilenmezdim. Telefonum olmazdı, açıp bir şey okumazdım veya denemeyi kurcalamazdım. Sadece sınav anı gibi denemenin karşısında oturur ve zamanın gelmesini beklerdim. Ve on on beş geçe denemeye başlardım. Beklediğim o sürede nefesimi, heyecanımı kontrol ederdim. Ve kendimi deneme çözmeye o kadar hazır hissederdim ki artık yeter ya, çözeyim de bitsin, kurtulayım derdim. Bu rahatlıkla güzel bir odakla denemeye başlardım. Denemeye Türkçeden başlardım. Ben ilk olarak paragraf sorularını çözerdim. Paragraf soruları bitince de en başa dil bilgisi sorularını dönerdim. Türkçeyi böyle bitirirdim. Denemelerde çok zorlanmadıkça boş bırakıp soruları tekrar tekrar dönen biri değildim. Ama eğer bir soruyu boş bıraktıysam veya işaretlediğim bir sorudan emin değilsem o sorunun kaçıncı soru olduğu yazan yeri yuvarlak içine alır ve denemeye devam ederdim. Türkçeyi çözmemde yaklaşık yirmi beş otuz dakika sürerdi. Sosyali ilk sorudan başlar sırasıyla çözerdim. Sosyali on, en fazla on beş dakika verirdim.
Deneme esnasında bir yandan da mutlaka süreyi kontrol ederdim. Yine emin olmadıklarımı yuvarlak içine alıp işaretlerdim. Ama dediğim gibi işaretlediğim bu sorular her ders için en fazla iki üç tane olurdu. Matematiğe de aynı şekilde birinci sorudan başlar, yapabildiğim kadarıyla yapardım. Matematikte sorulara çok dikkat ederdim. Sorunun benden ne istediğini iyice anlayıp öyle çözmeye başlardım. Sakin kalmak için en çok uğraştığım yerlerden biri matematikti. Çoğu zaman içimden sorularla konuşurdum. Sorularla dalga geçerdim. Ya sen kimsin, sen benden ne istiyorsun, seni bir çözeyim de gör derdim. Bunun komik bir durum olduğunu farkındayım ama beni çok rahatlatırdı. Çok yardımcı oluyor. O yüzden sizlere de öneririm. Geometri çalışmaya geç başladığım için geometriye kadar olan kısmı çözer bırakırdım. Ama geometriye de bir göz atardım. Çünkü üçgenler gibi konularda temel bilgilerle çözülebilecek sorular oluyor bazen. Bunları kaçırmak istemezdim. Geometri çalıştığım dönemde de zaten bütün sorulara bakardım. Matematiğin ne kadar sürdüğü denemeye göre değişirdi ama bir buçuk saati bulmazdı. Genellikle matematiğe bir saat on beş dakika gibi süre verirdim. En son fene gelirdim. Fiziğe sadece göz atardım çünkü fizik hiç çalışmadım. Yapılabilir gibi duran sorulara bakardım. Arada böyle fizikte bir iki soru yapardım. Sonra kimya ve biyolojiyi çözerdim. Fene on beş dakika gibi süre verirdim. Fen de bittikten sonra denemenin ilk sayfasına, yani Türkçe'ye döner, emin olmadığım, yapamayıp işaretlediğim sorulara tekrardan bakardım. İlk sayfadan son sayfaya sırayla ders ders bu soruların üstünden geçer, yapabildiklerimi yapardım. Yapamadıklarımı da zaten analizle hallederdim. Denemelerimi nasıl analiz ettiğimi anlattığım videoyu da yakın zamanda paylaşacağım. Denemelerimi bu şekilde çözerdim. Süreye çok dikkat ederdim. Çok çok büyük bir şey olmadıkça masadan kalkmazdım. Denemelerimi bölmezdim. Denemelerimi hep sınav anı gibi düşünürdüm. İyi ki de böyle yapmışım. Ve bu kadar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım bir nebze de olsun sizlere yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlara yazın. Ayrıca öğrenci koçluğu hakkında bilgi almak isterseniz de videonun açıklama kısmındaki iletişim adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve başarılar arkadaşlar.